Merhaba sevgili öğrenciler, dokuzuncu sınıf roman ünitesi konu özeti videosuyla karşınızdayım. Bu videoda size romanla ilgili bilmeniz gereken, sınavlarda işinize yarayacak bilgileri özet halinde sunacağım. Detaylı e, çalışma için yine kitaplarınızdan da faydalanabilirsiniz. Peki arkadaşlar, roman dediğimiz şey nedir? Roman, yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları, dikkat edin, yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları yer zaman göstererek estetik zevk oluşturacak şekilde ele alan düz yazı biçiminde yazılmış eserlere biz roman diyoruz. Roman dediğimiz tür arkadaşlar dünya edebiyatında ilk defa on altıncı yüzyılda Cervantes tarafından yazılan, İspanyol yazar Cervantes tarafından yazılan Don Quixote adlı eser olarak kabul edilir. Peki bu eser bize Türk edebiyatına ne zaman gelmiştir? Biz romanı ilk defa Tanzimat döneminde arkadaşlar görüyoruz. Bizim için önemli bir bilgidir. Roman türü Türk edebiyatına ilk defa ne zaman gelmiş? Tanzimat döneminde gelmiştir. Romanların özelliklerine baktığımızda yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olayların anlatıldığını bilmem lazım. Romandaki gerçekliğin kurgusal bir gerçeklik olduğunu bilmem lazım. Hikayelere göre daha uzun bir metin olduğunu bilmem lazım. Yapı unsurları arasında olay, zaman, mekan ve kişilerin olduğunu bilmem lazım. Üç farklı bakış açısıyla yazılabildiğini bilmem lazım. Nedir bu üç farklı bakış açısı? Tanrısal bakış açısı, diğer ismi ilahi bakış açısıdır. Gözlemci bakış açısı, bir de kahraman bakış açısıdır arkadaşlar. Üç farklı bakış açısıyla biz romanlarımızı yazabiliriz. Romanlarda arkadaşlar gözlemin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Mekanların ayrıntılı tasviri, tasvir demek betimleme demek. Mekanların ayrıntılı şekilde tasvirlendiğini söyleyebiliriz. Kişi sayısının fazla olduğunu söyleyebiliriz. Neymiş? Roman bize ilk defa Türk Edebiyatı'na ilk defa Tanzimat döneminde gelmiştir. Peki arkadaşlar, bu roman bizim edebiyatımıza nasıl geldi? İlk defa arkadaşlar roman çeviri yoluyla bizim edebiyatımıza geldi. Fransız yazar Fenelon'dan Yusuf Kamil Paşa dediğimiz yazarımız Telemak adlı eseri çevirmiş ve bizim edebiyatımızda ilk defa çeviri roman olarak uygulamış. Demek ki ilk çeviri roman deyince biz Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon adlı yazardan çevirdiği Telemak adlı eseri biliyoruz. İlk yerli roman, ilk milli roman denildiğinde Şemseddin Sami'nin Taşşuku Talat ve Fitnat adlı eserini biliyoruz. Ne demek Taşşuku Talat ve Fitnat? Talat ve Fitnat'ın aşkı demek arkadaşlar. İlk yerli roman neymiş? Taşşuku Talat ve Fitnat, Şemseddin Sami. İlk edebi roman kategorindeki eserimiz ise Namık Kemal adlı yazarımızın İntibah adlı eseridir. İntibah son uyanış demektir. İlk realist roman, realist demek gerçekçi demek arkadaşlar. İlk realist roman denildiğinde biz Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası adlı eserini kabul ediyoruz. İlk köy romanı dediğimizde Nabizade Nazım'ın Karabibik adlı eserini kabul ediyoruz. İlk psikolojik roman denemesi. Bakın dikkat edin arkadaşlar, denemesi. Yani denenmiş ama kabul edilmemiş. Nabizade Nazım'ın Zehra adlı eserini kabul ediyoruz. İlk psikolojik roman olarak ise Servet-i Fünun dönemi yazarlarından Mehmet Rauf'un Eylül adlı eserini kabul ediyoruz. Batı formatına uygun, Avrupa'ya uygun olarak yazılmış ilk roman olarak ise arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah adlı eserini kabul ediyoruz. Başka kaynaklarda Aşk-ı Memnu adlı eserini de buraya koyanlar var. Fark etmez, siz Mavi ve Siyah'ın batı tar- batılı tarzda yazılan ilk roman olduğunu bilmeniz burada yeterlidir. İlk tarihi roman derse Namık Kemal'in yine Cezmi adlı eserini biliyoruz. Demek ki Namık Kemal arkadaşlar önemli. İlk edebi romanla ilk tarihi romanı yazmıştır. İlk polisiye roman olarak Ahmet Mithat Efendi'nin, Ahmet Mithat Efendi arkadaşlar yazı makinesi olarak bilinir. Çok roman yazmıştır. iki yüze yakın eserinin olduğu söylenir. Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar-ı Cinayet adlı eseri ilk polisiye romanımız olarak kabul edilecek. İlk romanlar deyince sevgili arkadaşlar bunları bilmemiz gerekiyor.
Peki romanın planına baktığımızda romanın şekli şemali nasıl olmalı? Roman arkadaşlar üç bölümden oluşur. Serim bölümü, düğüm bölümü ve çözüm bölümü. Masal ve fable'dan gördüğünüz gibi farklı. Serim bölümünde ne yapılır peki? Romanda geçen olay, yer ve kişiler tanıtılır. Olaydan bahsedilir kısaca, yerden bahsedilir ve kişiler kısaca tanıtılır. Hatta bazen kişilerin ve çevrenin de burada size betimlemesi yapılabilir. Düğüm bölümü okuyucunun merakının arttığı, olayların karmaşık bir hal aldığı bölümdür. Acaba ne olacak? Acaba ne olacak? Acaba ne olacak? Sorularını sorduğumuz bölümdür arkadaşlar. Romanın en uzun bölümüdür diye bir kısım bilmemiz gerekirse bu bölüme düğüm bölümü adını veriyoruz. Çözüm bölümü ise artık olayın bir sonuca vardığı, çözümlendiği ve okuyucunun merakının giderildiği bölümdür diyoruz. Tabi bazen romanlar her zaman sonucu bize vermeyebilir. Bazen okuyucunun hayal gücüne de ne yapabilir? Bırakabilir. Romanda plan deyince değerli dostlar, sevgili öğrenciler, bu özellikleri bilmem gerekiyor. Peki çok kıyaslaması olan bir e, karşılaştırma var. Romanla hikaye arasında nasıl farklılıklar vardır? Neler vardır? Biraz da bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar hikayelerde de romanlarda da yaşanmış veya yaşanması mümkün olan olaylar anlatılır. Bu bir ortak özelliktir. Her ikisinde de özellikle olay hikayesi ve romanlarda serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır. Bu bir ortak özelliktir. Her ikisinde de anlatım biçimlerinden faydalanılır. Öykülemeden, betimlemeden bu bir ortak özelliktir. Her ikisinde de bakış açıları kullanılır. Her ikisinde de yapı unsurları vardır. Bunlar bizim ortak özelliklerimizdir. Hatta her ikisi de yine Tanzimat döneminde Türk Edebiyatı'na gelmiştir. Bu da yine bir ortak özelliktir. Peki farklar deyince nelerden bahsedeceğiz? Hikayelerde arkadaşlar insan hayatından alınmış kısa süreli bir olay anlatılırken romanlarda insan hayatının belki de tamamı anlatılır. O zaman şöyle diyebiliriz. Hikayeler kısa soluklu metinlerdir. Romanlar ise arkadaşlar uzun soluklu metinlerdir diyebiliriz. Haliyle hikayeler kısa soluklu metinlerse benim hikayede anlatacağım bir olay vardır. Ancak romana geldiğimde bazen bir romanın içinde birden fazla ne olabilir? Olay olabilir. Demek ki hikayede bir olay karşımıza çıkarken romanda bir ana olay etrafında birbirine geçmiş çok sayıda olaylar ne yapılabilir? Olabilir.
Önemli bir ayrıntıdır. Hikayelerde arkadaşlar kişi sayısı azdır. Romanlarda kişi sayısı çoktur. Romanlarda olaylar çok geniş coğrafyalarda ve çok geniş çevrelerde verilebilir. Hatta bu verildiğinde ayrıntılı olarak bizlere aktarılabilir, tasvir edilebilir. Ama hikayelere geldiğimizde hikayelerde arkadaşlar çevre detaylı olarak anlatılmaz. Olayın geçtiği yerler ise sınırlıdır diyoruz. Romanlarda betimlemelere, toplumsal değerlendirmelere biz sıkça yer verirken geleneklere ve göreneklere romanlarda yine sıkça yer veriyoruz. Tabi hikayelerin e, oluşumu kısa süre, kısa soluklu metinler olduğu için bu tarz betimlemelere, bu tarz toplumsal değerlendirmelere, geleneklere, göreneklere hikayeye oranla daha fazla romanda yer verildiğini söylüyoruz. Roman ve hikaye arasındaki farklar ve ortak özellikler deyince bunları bilmemiz gerekir. Peki arkadaşlar, romanla ilgili başka neler bilmemiz lazım kitabımızda? Kitabımız dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı kitabı. Romanları konusuna göre romanlar ve akımlarına göre romanlar olmak üzere ikiye ayırır. Konusuna göre romanlar deyince sosyal roman, tarihi roman, macera romanı, psikolojik roman, nehir roman, otobiyografik roman, polisiye roman, fantastik roman, gotik roman türleri aklımıza gelecek. Akımlarına göre romanlar dediğimizde klasik roman, romantik roman, realist roman, modernist, modern roman, naturalist roman ve postmodern romanlar aklımıza gelecek. Buradakiler akımlarına göre romanlarımız, buradakiler ise konularına göre romanlarımız diyoruz. Bunu da verdikten sonra sevgili arkadaşlar kitabımızda bir de bizim anlatım tekniklerimiz var. Biraz da anlatım tekniklerimize değinmemiz gerekiyor. Romanları yazarken birden fazla, aslında bu sadece roman da değil, yani hikayeleri de bunun içine koyabilirsiniz. Anlatmaya dayalı metinleri bunun içine koyabilirsiniz. Çeşitli anlatım teknikleri vardır. Bunlardan bahsedelim size. Birinci tekniğimiz arkadaşlar anlatma tekniği. Anlatma tekniğinde eserde ele alınan olayların ve durumların okuyucuya anlatıcı tarafından aktarıldığını görüyoruz. Yani olay ile okuyucu arasında bir anlatıcı var. Bize olayları anlatan kişi var. O zaman bu tekniğimizin ismi anlatma tekniğidir. İkinci teknik gösterme tekniği. Olaylar arkadaşlar okuyucuya bir aracı tarafından değil, direkt Oyuncu tarafından, karakter tarafından verilir. Anlatıcı burada ne yapar? Olay ile okur arasından bizzat çekilir. Olayları bize direkt kim söyler? Karakter söyler. Demek ki anlatıcı varsa işin içinde anlatma tekniği, anlatıcı yoksa kahraman kendisi söylüyorsa biz burada gösterme tekniği var diyebiliriz. Üçüncü tekniğimiz iç konuşma tekniği. Arkadaşlar burada olayların merkezinde yer alan karakterlerin, dikkat edelim, duygu ve düşüncelerinin bizzat karakter tarafından anlatılması tekniğidir diyoruz. Bu tek Bu teknikte karakterler, kahramanlar kendi kendine konuşuyor gibidir. Dikkat edelim, iç konuşma tekniği. Kendi kendine konuşacak, olayların merkezindeki karakterlerimiz kendileri anlatacak. İç çözümleme tekniği, iç konuşmada olduğu gibi bu teknikte de karakterin duygu ve düşünceleri okuyucuya aktarılır. Ancak bu anlatıcı tarafından aktarılır. Anlatıcı tarafından aktarılıyorsa duygular, düşünceler iç çözümleme tekniği, karakterin kendisi tarafından anlatılıyorsa duygular, düşünceler iç konuşma tekniği diyoruz. Peki bilinç akışı tekniğine gelelim. Bu teknikte arkadaşlar karakterlerin iç dünyası, iç yapıları bütün boyutlarıyla okuyucunun önüne serilir. Bilinç altında yer alan duygular, düşünceler herhangi bir mantık sırası olmadan düzensiz bir şekilde, rastgele bir şekilde bizlere resmedilmeye çalışılır. Bilinç akışı tekniği. Aklımda ne kalacak? Olaylar düzensiz, karma, sırasız, hızlı şekilde bütün boyutlarıyla bizlere aktarılacak diyoruz. Özetleme tekniği arkadaşlar roman ve hikayelerde sıklıkla başvurulan tekniklerden biridir. Böylelikle olaylar dağılmadan ve tekrara düşmeden hikayeler, romanlar ilerlemiş olur. Size metni verecek. Metinde çok eski veya metinde geçmişte olan bir şeyi ya da bir olayı detaylarına inmeden kısa bir şekilde özetleyecek kısacası. Özetleme tekniğimiz de bu oluyor. Geriye dönüş tekniği. Geriye dönüş tekniğinde arkadaşlar kişiler, olaylar ve mekanlar hakkında daha detaylı bilgiler verilirken biz bu teknikten faydalanıyoruz. Zamanda akıyor gibi olayların zaman içinde akıyor, aktığını bize hissettirmesi gerekir ve geçmişe gidilir. Geçmişte şöyle şöyle olduğunu, o an neler yaşadığını, geçmişte o an neler yaşadığını sizlere aktarır. Geriye dönüş tekniği diyoruz.
Pastiş arkadaşlar, pastiş bir sanatçının üslubunu, anlatım tarzını, dil anlatım özelliklerini taklit etmektir, öykünmektir. Aklımızda şöyle kalsın. Ben bir yazarım, karşımdaki Ali bir yazar. Ali benim yazdığım metnin dil anlatım özelliklerinin bir benzerini kendi metninde de uyguluyorsa bu tekniğin ismi pastiş oluyor. Bir diğeri parodidir arkadaşlar. Parodi kısacası içerikle ilgili bir taklit yapmak. Yine aynı mantıkla ilerleyelim. Ben bir yazarım, Ali bir yazar. Ali benim yazdığım metnin içeriğini alıp kendisi de benzeterek olayları sırasıyla aynı şekilde aktararak yazıyorsa veya bir kısmını değiştirerek oluşturuyorsa bizim bu tekniğimizin ismi parodi olacak. Son teknik ironi arkadaşlar. İroni dediğimiz şey şudur. Anlatılmak istenenin alay olduğunu belli edecek biçimde tersinin söylenerek kastedilmesidir. Tersinden anlam yükleme yöntemi ile gerçeğe vurgu yapılarak sarsıcı bir etki yapılır. Anlatmak istediğimizin tersini kastediyorsak biz buna ironi diyoruz. Arkadaşlar dokuzuncu sınıf roman ünitesi e, konularını sizlere bu videoda özetlemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Instagram sayfamızı, YouTube sayfamızı takip ederseniz, kanalı, kanalım, kanallarımıza abone olursanız, bildirim zillerini açarsanız çok memnun olurum. Hepinize şimdiden gireceğiniz sınavlarda başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.